E, çemberle ilgili karışık sorular e, çözmüştük. Ve sinüs teoremi sayfasında kalmıştık. Hatta kitabımızdan sayfa otuz sekizden takip edebilirsiniz. E, buradan soruları yapmaya çalışacağız. E, yapamadığınız soruları benimle iletişime geçerek çözmemi isteyip, yani yardımcı olmamı isteyebilirsiniz. Yardımcı oluruz bu konularda da. Şimdi sinüs teoremi aslında size yabancı olan bir durum değil. Ee, biz sizinle bunu daha önce görmüştük te-, senenin başında trigonometrik kısmı anlatırken. Ee, bu da onunla bağlantılı bir durum aslında. Ne gibi bir bağlantısı var hocam? Şöyle bir bağlantısı var. Orada bir tanım yapıyor. Ee, oradan yola çıkarak şey yapabilirsiniz. Anlamaya çalışabilirsiniz. Ne demiş? Bir üçgenin köşe noktalarından geçen çembere o üçgenin çevrel çemberi denir. Üçgen vermiş. Kitabınızda da vermiş. Köşelerini baz alıyor. Köşeleri A, B ve C köşesi almış. Bunların etrafından geçen çembere çevrel çember denir demiş. Tamam, güzel. Sonra bununla e, bu kenarlarının gördüğü o köşelerin açıları arasında bir bağlantı kuruyor. Ne gibi? A kenarı mesela. Şurası A kenarını tam karşısında hangi köşe görüyor? A köşesi A kenarını görüyor haliyle. İşte demiş ki bu A kenarının uzunluğu bölü bu A köşesinin açısının sinüsünün oranı. Hepsi için bunu söylemiş. B bölü B köşesini gördüğü açının sinüsü, C bölü C köşesini gördüğü açının sinüsü eşitmiş iki R'ye. iki R ne? R dediğim ne? R dediğim yarıçap. iki R dediğim şey çap. Bu mantıkla düşünürseniz. O zaman ne diyor? Ee, bunların oranları benim iki R'me yani çapıma eşittir diyor. Buna bağlayarak önce bir şu olayı anlayabilmeniz için bir örnek veriyor orada. Şimdi ne demiştim? kırk beşin gördüğü uzunluk şu. Önce ne yazacağım? üç kök iki. kırk beşin gördüğü uzunluk bölü sinüs kırk beş. Eşit olacak neye? yüz yirminin gördüğü uzunluk x bölü sinüs yüz yirmi. Şimdi bu denklemi kurdum. Bu denklemi gördük, kurduktan sonra çemberle ilgili olan kısım bitiyor. Aslında gerçi buraya kadar kısım da çok bağlantılı olduğunu söyleyemeyiz. Buradan sonraki kısım neyle alakalı? Trigonometrik bilgilerinizle alakalı. Sin kırk beş neydi? Onu bir hatırlayalım. Ben bunu size kolay yollarını da göstermiştim. Şöyle üçgen çizerek de çıkartabiliyordunuz. doksan, kırk beş, kırk beş üçgenini çizerseniz kırk beşin karşısı ve bu kırk beşin karşısı eşitti. Neydi? İşte e, Şöyle diyebiliriz aslında, bir illa sayı vermek yerine bilinmeyen de vererek yola çıkılabilir. X santim, x santimse uzunluğu x kök iki idi. X'in kırk beş ne oluyor otomatikman? X bölü x kök iki oluyor. Sadeleştirirsen ne oluyor? Şunlar gidiyor. bir bölü kök iki oluyor. O da kökten çıkartmak istersen kök iki bölü iki oluyor. Yani bu kim? Sin kırk beş bu şekilde bulabilirsiniz. Şimdi buldum. E, kök iki bölü iki olduğunu hatırladım. Sin yüz yirmi. Sin yüz yirmiyi nasıl yazabilirsiniz? İki türlü yazabilirsiniz. İsterseniz doksan artı otuz diye yazabilirsiniz. Veya yüz seksen eksi altmış diye yazabilirsiniz. Her türlüsü olur, hiç fark etmez. Buradan nasıl çıktığını da böyle bir hatırlamaya çalışıyoruz hep beraber. Ee, yüz seksenden gidelim. yüz seksen eksi altmış dersem gene yüz yirmiye eşit olur. yüz seksende isim değişmiyordu. Sinüs olacak gene. yüz seksen eksi altmış, yani hangi bölgedeyim? İkinci bölgedeyim. İkinci bölgede sinüsümün işareti artı, o zaman artı olarak kalacak. yüz seksenden altmış çıkarsa e, yani sinüs altmışa eşit olacak. Sin altmış da bunu da nereden hatırlayabilirsiniz gene? Bunlar hep hatırlatma gençler. doksan, otuz, altmış. otuzun karşısı birdi, altmışın karşısı kök üçtü, doksanın karşısı iki idi. Sinüs altmış karşı kenar bölü hipotenüs, yani kök üç bölü iki. Buradan unutulan her şeyi çıkartabilirsiniz genel anlamda. Tamam, burada artık şu bildiğim her şeyi yerine yazayım o zaman. Ne olacak? üç kök iki bölü sin kırk beş dediğim şeyi kök iki bölü iki buldum. Eşittir x bölü sin yüz yirmi dediğim şey neye eşit oldu? Kök üç bölü ikiye eşit oldu. Şimdi bu ters çevrilir. Yani ne hale gelir? Şöyle okla gösterelim. iki yukarı geldi. iki kere üç altı kök iki bölü kök iki. Eşit olacak neye? Yukarı geldi. iki x bölü kök üçe. Sadeleştirmeler var. Gitti. Yani ne oldu? altı eşittir iki bölü kök üç. X kök üç karşıya geçti. Yani ne oldu? Gene okla gösterelim. altı kök üç eşittir iki x. Her yeri ikiye böldüm. üç kök üç eşittir x. Geldi. X'in uzunluğunu üç kök üç olduğunu bulmuş olduk hep beraber. Evet, böyle hatırlatmalardan sonra ufak ufak başlayabiliriz. Başka ne sormuş mesela? Hemen yan taraftaki birinci soruya bir bakalım. Bunları yazmanıza çok gerek yok çünkü zaten sizin kitabınızda var. Ben hatırlatma olsun diye yaptım.
Dedik. Şimdi diğer soruya bir bakalım hep beraber. Yine bir üçgen vermiş sinüs teoremini hatırlamanız için. Kısaca yazıyorum. Çünkü zaten sizin önünüzde soru var. Yan sayfadaki hemen birinci soru. iki kök üç, altmış, kırk beş, x. Verilen hepsini yazdım ve A C yani x soruyor. Sorusu bu. Sinüs teoremini aynen direkt uygulayabilirsiniz. Bunu birçok üçgen sorusunda da direkt net bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, işinizi kolaylaştırıyor bu sizin. Tamam, yapalım o zaman. Neydi? Gördüğü kenar bölü açısının sinüsü. Yani ne olacak o zaman? kırk beş kimi görüyor? kırk beş burayı görüyor. O zaman iki kök üç bölü onun ee, sinüs açısı yani sin kırk beş eşit olacak neye? X. Gördüğü açı kim? Sin altmış. Tamam. Sin kırk beş neydi? Onu daha önce az önce hatırladık zaten. iki kök üç uzunluğu bölü kök iki bölü iki eşit olacak neye? X bölü sin altmış neydi az önce gene gördük. Kök üç bölü iki. Bunların hepsini ters çevirirsek biz ne olur? Yes, yapalım. Ters çevirirsem dört kök üç bölü kök iki eşit olacak neye? iki x bölü kök üçe. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Bundan sonrası aslında trigonometri ile alakalı bir durum değil. Çemberle alakalı bir durum değil. Tamamen rasyonel sayı, köklü sayı, çarpma, bölme. Bunlarla alakalı bir durum. dört kök üç çarpı kök üç oldu şurası. Kök iki eşit olacak neye? Kök iki çarpı iki x'e. Şimdi ne yapman lazım? X'i çekmek için burayı aynı şekilde iki kök ikiye bölmen lazım ki bunlar götürsün. Bunu da aynı şekilde iki kök ikiye bölmen lazım. Kök üç ile kök üçü çarparsak ne olacak burası? üç olacak. Yani dört çarpı üç bölü iki kök iki olacak. Eşit olacak neye? X'e. iki gitti. iki yani çarparsam altı bölü kök iki eşittir x. Kök iki ile bir daha genişletirsem kökten kurtarmak için altı kök iki bölü iki eşittir x. Sadeleşirse üç kök iki eşittir x.
Gelir, x'i bulmuş oldum. Biraz uzun bir yolu var. Dediğim gibi aslında trigonometri kısmı şurada otomatikman bitti. Bildiğin her şeyi yerine yazdığına. Ama ondan sonrası işte biraz daha olaylar. Şimdi e, bu sefer ne vermiş? İkinci soruda A açısı vermiş, uzunluk vermiş, gene başka bir uzunluk vermiş. Kaç derecedir demiş. Şimdi öncelikle bu üçgeni tabii çizmelisin. Daha mantıklı olur. E, o üçgeni zaten çizersen aslında bir daha zorlanmazsın diye düşünüyorum. Dar açılı demiş. Tamam. A açısı altmış dereceymiş. Normal bir üçgen çizebiliriz. Kalem açılmadı. Şimdi A B C üçgeni çiziyorum, çizdim. A, B, C. A açısı altmış dereceymiş. Ve A uzunluğu, yani bunu gördüğü uzunluk şurası üç santimmiş, üç birimmiş pardon. B kök altı birimmiş. Tamam. A B C açısını soruyor. Yani A B C. Bu bana sorduğu kısım. Üçgeni kendim oluşturdum. Sözel olarak vermiş ikinci soru. Bana bu açıyı soruyor. Şimdi aynı teoremi uygulayabilirsin bak. Zaten iki açı veya iki hani uzunluk bir açı eksik vermiş olabilir. Bunlardan en az üçünü vermişse iki uzunluk bir açı, iki açı bir uzunluk şeklinde e, siz bu diğer bilinmeyeni rahat şekilde bulabilirsiniz. Problem yok. Şimdi altmışın gördüğü kenar üç bölü ne olacak? Sin altmış eşit olacak kime? Gördüğü kenar kök altı birim. Açısı bilmiyorum zaten, buna x diyeceğiz o yüzden. Zaten açıyı soruyor. Önce uzunluk olarak bulacaksın haliyle veya sayı değerini, sonra onu açıya çevireceksin tabii ki. Sin altmış dediğim şey neydi? Yine kenara bir hemen otuz altmış doksan çizebilirsin. otuzun karşısı bir, doksan, altmışın karşısı kök üç, iki. Bak sin altmış ne geldi? Sinüs altmış karşı daha önce de görmüştük zaten. Gene hatırlatma babında sık sık derste de yapıyordum, hatırlıyorsunuz. Gene yapıyorum. Kök üç bölü iki oldu. Eşit olacak neye? Kök altı bölü x'e. Bunu gene ters çevirdim, ne oldu? altı bölü kök üç eşit oldu neye? Kök altı bölü x'e. İçler dışlar yaparsam kök altı çarpı kök üç altı x'e eşit oldu. Bu da ne demektir? Kök on sekizdir. Yani kök on sekizde ne demektir aslında?
Kök on sekiz dokuz çarpı iki demektir. Yani üç kök iki eşittir altı x. Her yeri altıya böldüm. Gitti. altıya böldüm. Sadeleşti. X dediğim şey ne geldi? Şurada kenara yazalım. Kök iki, ay kök iki değil, kök üç yazmam. Bölü iki geldi. X kök iki bölü ikiymiş. Hangi değeri? Sinüsün, adımız sinüs teoremi ya. Hangi değeri kök iki bölü ikidir? Az önce zaten gördük. Hangi değerdi? kırk beş değil mi? Sin kırk beş. Kök iki bölü iki değerine eşittir arkadaşlar. Evet, bunu böylelikle çözmüş olduk. Açı değerini bulmuş olduk. Şimdi ee, bir diğer soru var, bunu da yapalım. Direkt burada mesela orada az önce açıyı soruyordu. Burada bir sonraki soruda alfa değerinin eşitini sormuş. Yani her şeyi sorabilir tabii. Adamın soru dağarcığı geniş. Şimdi ne vermiş üçüncü soruda? Gene bir üçgen. A B C üçgeni otuz derece sekiz, on alfa şeklinde vermiş. Sin alfa soruyor soruda. Direkt teoremi uygulayabilirsiniz. otuzu gördüğü sekiz. sekiz bölü ne olacak haliyle? Sin otuz. Eşit olacak neye? Alfanın gördüğü on bölü sin alfa eşit olacak. Zaten direkt bunun eşitini soruyor. Kolay bir soru. Yapabilirsiniz. Ben inanıyorum. Sin otuz dediğim değer neydi? bir bölü iki idi hatırlarsanız. Yani ne olacak? sekiz bölü bir bölü iki. Sadece buradaki işlem şeylerini karıştırmamanızı öneriyorum. Hani doğru işlem, doğru adım atmanız. on bölü sin alfa. Ters çevirirsek şunu ne olur? on altı eşittir on çarpı sin alfa. Her yeri ona bölersek gitti gitti. Ne oldu otomatikman? Ee, her ikisi ikiye bölünür. sekiz bölü beş gelir sinüs alfa değeri arkadaşlar.
Şurada bir yerde işlem hatası yaptık sanki mi? Ha, yok. Yok yok. Herhangi bir işlem hatası yok. Ee, şurada var, pardon. Şurada içler dışları yanlış yaptık. Yani sin alfa buradaydı. Şuradan sonrasında bir düzeltirsek daha iyi olur. Ne oldu? Aslında hızlı gittik biraz. on altı eşittir on bölü sin alfa oldu. İçler dışlar yaparsak on altı çarpı sin alfa eşittir on. Şimdi her yere on altı yapacağım. Ters bulduk da onu anlayamamıştım. Sin alfa eşittir ne oldu? beş bölü sekiz. Yani şey hatası yok. Mantık hatası yok. Karıştırdık oradaki durumu. Düzeltmiş olalım. Siz de düzeltmiş olun. Eğer siz de benim gibi yanlış yaptıysanız. Tabii. Ama benim size tavsiyem, ben çözmeden soruyu önce bir sizin çözmeye çalışmanız. Yapamadığınız takdirde e, benim videoya bakarak kontrol etmeniz. Gördüğünüz gibi biz de hata yapabiliriz çünkü. Ee, peki bunun çemberle bağlantısı nedir ki acaba şimdi gençler? Bununla ilgili sorumuza bakalım. Ne vermiş? Bir çember veriyor. Ee, şunu çok çap gibi yapıyor ama çap değil. Bunu hissettiriyor şuradaki verdiği R ile. Ee, on iki vermiş B C şu uzunluğu. Bu açıyı yüz yirmi vermiş. Oradaki R, yani zaten R'yi soruyor. R kaç santimdir diyor. R dediği şey yarıçap tabii. Çember çemberini vermişim diyor falan filan. Şimdi ilk başta biz göstermiştik. Neydi? Ee, bu mesela atıyorum A bölü sin A aslında neye eşitti? iki R'ye eşitti. Buradan yararlanarak yapmaya çalışacağız zaten burada da. Burada isim hadi verelim. İsim de vermiş olalım. B C. Yani o vermişti zaten. Ben yazmamışım. Gördüğü kenar on iki birim. Bölü sin A. Sin A dediğim sin yüz yirmi. Eşit olacak neye? iki R'ye. Şimdi sin yüz yirmiyi ben biliyor muyum? Az önce aslında gördüm. Ama bir daha hatırlatma babında yapabilirim. Bu sefer de şeyden yapalım. doksan artı otuz diye yazabilirim. yüz yirmi olur. O zaman neye eşit olur o da? doksanda isim değişecek. Cos otuz olacak. doksan artı ikinci bölgede ikinci bölgede sinüsün işareti artı. Yani cos otuza eşit olacak. Cos otuz neye eşit olacak? Onu da gene şurada kenarda bir yerde siz sık sık yapın diye ben de sık sık yapıyorum. altmış, otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç, iki. Cos otuz, kök üç bölü iki.
Gelir. Buradan yararlanın trigonometrik bilgilere veya yüz seksen eksi altmış şeklinde de bulabilirsiniz. Fark etmez. Keyif sizin, nasıl isterseniz. Hepsi olur. Kök üç bölü iki olduğunu buluyoruz. O zaman şuraya yerine yazarsam on iki bölü sin yüz yirmi otomatikman ne geldi? Kök üç bölü iki neye eşit? iki R'ye eşit. Şimdi bu yukarı çıktı. Ne oldu? yirmi dört bölü kök üç eşittir iki R oldu. Hmm. Ne yaparız? Şu iki buraya gelir. Çapraz çarpım R'yi yalnız bırakmak için. R iki aşağıya iner. Yani yirmi dört bölü iki kök üç olur eşittir R. Sadeleşirse bunlar ne olur? on iki bölü kök üç eşittir R olur. Her yeri kök üç ile genişletirsek kökten kurtarmak için on iki kök üç bölü üç eşittir R olur. O da dört kök üç eşittir R elde etmiş olurum. Zaten şıklarda da var. Onu söylüyor. Çözümde de gösteriyor. Nasıl bağladık? Dediğim gibi şu formülden yararlanarak zaten iki R'ye eşit olduğunu şuradan sadece üçgenden gayet basit bir soru. Anlaşılabilir. Ee, hoş bir soru diyoruz. Şimdi evet. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Diğer soruya bir bakalım. Şimdi bu sefer içinde vermiş ve e, çapı da vermiş. Alfa yedi demiş ve çapı da yani A D'yi soruda, birinci soruda on olduğunu söylüyor. Sinüs alfayı soruyor. Aynı mantık düşünebilirsiniz. Şimdi sinüs alfanın karşısındaki kenar belli mi? Sonuçta belli. Bunun karşısındaki kenar belli. Yani o zaman yerine yazmaya kalkarsak formülde yedi bölü ne olacak? Sinüs alfa neye eşit olacak? iki R'ye. iki R dediğim şey zaten şurası R ise yani iki R dediğim şey zaten on. Çapa direkt eşit olmuş olacak. E buradan direkt bulabilirsiniz. İçler dışlar çarpımı yaparsanız ne olur? yedi eşittir on sin alfa, her yeri ona bölersek Sin alfa dediğimde ne gelir otomatikman? Gelir. Direkt. Çıkmış oldu. Evet gençler, dediğim gibi tekrar anlamadığınız bir yer, bir durum olduğunda bana sorabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz benimle. İkinci soruyu size bırakıyorum. Ee, üçüncü soru büyük bir ihtimal sizin düşündürücü olan bir soru olacak. Sinüs B artı C'yi vermiş. Eşittir iki bölü üç demiş. Hmm, ve A'yı vermiş. on iki santim olduğunu söylüyor. Evet. Çevrel çemberin yarıçapı yani R'yi soruyor. Şimdi nasıl? Zaten vermiştir. Evet, A B C bir üçgen. Bir A B C üçgeni var öncelikle. Evet. E, bunu verdi. A kenarın uzunluğunun on iki santim olduğunu söylüyor. R'yi soruyor. Sinüs A'yı ben bulsam aslında keşke A bölü ne diyeceğim? Sin A zaten e, neye eşit olacak? İşte iki R'ye eşit olacak. Oradan yarısını alacağım falan filan. Öyle hemen gelecek. Yarıçapı soruyor. Evet, yarıçapı soruyor. Ama bana neyi vermiş? Sinüs B artı C vermiş. Peki ben size şunu sorsam. A artı B artı C e, açıları, şu açılarının toplamı neye eşit olacak? yüz seksen dereceye eşit olacak değil mi? <coughs> Ben buradan B artı C'yi çekmek istersem B artı C dediğim şey neye eşit olacak? yüz seksen eksi A'ya eşit olacak mı? Olacak. Peki ben bu B artı C yerine şu ifadeyi yazsam burada. Acaba ben, benim sinüsüme geçiş daha mı kolay olacak? Nasıl olacak? Şimdi şunu bir silelim. Tekrar yazacağız. Orada bir sıkıntı yok. Ee, Sinüs B artı C gördüğüm yere yüz seksen eksi A yazıyorum. Eşitmiş neye? iki bölü üçe. Şimdi yüz seksen de isim değiştirmiyordu. Gene sinüs olarak kalacak. yüz seksen eksi A ikinci bölgedeyim. İkinci bölgede işaretim gene artı. Ee, aynı kalacak. Yani o zaman sinüs A olarak direkt çıkacak. Neye eşit? iki bölü üçe. E, tamam o zaman. Bunu daha önce biz sizinle zaten konuşmuştuk. Sinüste yüz seksen derece kalan olan kısımlar bir ve ikinci bölgede olduğu için sadece y eksenimin e, üst kısmı, pozitif kısmı lazım. Dolayısıyla eksi almıyoruz zaten. Bunu daha önce söylemiştik. E, sinüs değerini buldum. Bana ne lazımdı şimdi? A bölü sin A eşit olacak ne? iki R'ye. A dediğim değer on iki. on iki bölü sin A iki bölü üç eşit olacak neye? iki R'ye. Ters çevirirsem ne olacak? on iki çarpı üç bölü iki eşittir iki R. Şu ikiyi de buraya attığımı düşün. Veya bununla bunu sadeleştirirsem. altı kere üç on sekiz eşittir iki R. Her yeri ikiye böl. R eşittir dokuz. dokuz geliyor uzunluğu diyoruz. Evet. Sinüs teoremini çemberle bağlantısını bu şekilde özetlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Görüşürüz.